Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Gedik. Bugün ekiple birlikte 100 HP 3 ürün ve puanlı silahlar challenge yapıyoruz. Bakalım nasıl bir video olacak. Bayağı zor olacak gibime geliyor. Hep beraber göreceğiz.
Tamam, hadi gidelim.
Hadi başlayalım bakalım.
Abi çok değişikime geldi.
Karakter koşmuyor.
Karakter yürümeyi unutmuş.
Tam kafadan.
Şuna bak.
Yer açtınız mı bana?
Açtık açtık.
Açtık.
Oyunun sesini kısayım biraz da. Siz de rahatsız olmayın.
Ay.
Oğlum burada bomba mı açılır ya? Bomba olmasın, atmayın da.
Ya. Bombayı atmayalım. Bombayı Ben kapatacaktım.
Aynen, bomba atmayın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Okan'ım, hoş geldin.
Aleykümselam.
Tam yol.
Zırh delici varken vücut arayalım beyler şöyle.
Ha be. Lan ben oynayamadım.
Smoke'umuzu da atalım. Ben P90 çok sevdiğim için P90 aldım.
İki kişi.
Kask uçtu ya adamın atlarken.
Arkamdan gelmiş ya. Okan videodayız da. Ama bayağı kendi aramızda olduğu için eğleniyoruz hani diğer videolarda olduğu gibi. Tuvale çekip tarayacağız bunları ya. Başka bir çaresi yok. Arkamdan atlamış.
Ah.
Bunlara Leon bir çok iyi gider ya. Şöyle bir düşündüm de. Zaten tek yiyecekler. Oğlum son mermide kafa attı ya. %100 canlanma da yok. Sıkıntı oluyor o yönden. Aa, son anda kaçtı.
Bunlara bir size bir L11 şart gördüm.
7 MS'yi gördün mü? Yalanı gördün mü?
Buradan biri illaki gelir ya. Bekliyoruz ama tersten geliyorlar sanırım.
Delici atış.
Delici atış. <laughs> Yatın aşağı. Çok iyi oldu bu ya. Oo, olmadan bizim base'deymiş ya.
Hadi beyler.
Şimdi silahımıza dönelim ya. P90'ımızı alalım. Yargı dağıtalım. Gösterse birisi.
Tam kafadan.
Adamda kask var.
İki kişi.
Mermi değiştirmeden bir adam daha alırsa çok iyi olur. Olmadı.
Tam kafadan.
Yatın bakalım aşağı.
<laughs> Bizim takım.
<laughs> Samet karşımda. Gösterirse
Aa, AUG cadı var mı?
güzel kask.
O da puanlı aslında da.
Kafa avcısı.
Bence olmaz.
Kafa avcısı.
Yatın bakayım.
Eğer AUG cadı varsa alacağım.
Puanlı puanlı kanka, istiyorsanız değiştireyim.
Bomba var değil mi?
Bomba yok, bomba yok kanka.
Değiştirebilirsin fark etmez.
Niye yok bomba kanka?
İşte.
Değiştir diyorsanız değiştireyim cadıyı.
Değiştir değiştir, normal at.
Kafa avcısı.
Bombanın olmamasının sebebi de kanka map çok küçük zaten.
Arkadakine odaklandım, öndeki vurdu ya.
Hani base'den base'e atarız bombayı.
Sıkıntı oldu.
Gerek yok.
Arada böyle ekiple birlikte kendi aramızda eğlenceli challenge'lar yapacağız beyler. Takipte kalın. Kanal zaten hızlı büyüyor.
Kask koruması.
Samet, o vuran sen miydin lan?
Evet bacanağım.
Oynuyorum bu oyunu be. Takipte kalın, hani point oynayan arkadaşlarınıza tavsiye edin.
Oraya dönemedim ya.
Daha güzel içerikli videolar da gelecek.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Normal kriz de güzelmiş.
Güzel zaten.
Tam kafadan.
Atlayacak. 3.
Bana bir daha.
Yerimi biliyormuş ya. Böyle arada akşamları 8 ile 11 arası yayın yapmayı da düşünüyorum.
Bir şaşırdım şöyle HP'mi 100 görünce. Dedim ne oluyor?
Bakalım. İkisine de vurmuşum ya. Bu canla da oynamak sıkıntı ya. 100 IP olunca hemen ölüyoruz. Lan adamı vuramadım.
<laughs> 120 değilim ya. İkincine de atlayamıyorum mesela. Canım bitiyor ikincide.
Aynen.
Tam kafadan.
Birisi ortada da. Yerinin yerini bilmiyorum.
Helal.
Buradan çıkar mı? Çıktı. Arkamdan gelmiş. Oyun sesi kısık olunca ses de kasamıyorum. Ama bunlara şu silahımı bir alayım ben ya. Hem biraz eğlenmiş olurum.
Ay, yıldız şarjör yok ya, nasıl kötü oldum. Adam şarjör değiştirmeyi unutmuş.
Aynen aynen.
<laughs>
Ya oğlum sen bizim base'e nereden gidiyorsun? Seni çözemedim ben ya. Sürekli arkadan ölüp duruyorum şuna. Deli olacağım. Samet burada bir yerde. O silah puanlı mıydı?
Evet.
Evet. Ben aldım hatta.
Anladım.
Abi hadi bizim takım biraz oynayın be. Hadi az kaldı fark. Alırız.
Kask koruması.
Benim krisim olması lazım.
Yok lan. Kurs ne?
Sorry. Sorry. Değiştim sıra.
Tek yemedi ya.
Adama bak.
Biraz harda bağlayalım artık ya. Hızlı oynayalım.
Daha demin Baybars'a bir kere benim kendi krisimle vurdum. <laughs> Tekrardan kusura bakmasın.
Tam kafadan.
Yanlışlıkla kendi krisimi almışım.
Kanka senin krisin kaç mermi anasını satayım? 3 kişi şey yaptın.
Orçun kışkırtma çekiyor bizimkilere.
Ya yanlışlıkla kendi krisimi almışım. Diyorum bir şey var da hani çözemiyorum. Döndüm bir koydum Baybars'a, sonradan fark ettim. Kendi <laughs> krizimi almışım.
<laughs> Ulan ya.
Şuna bak.
Mermi bitince hemen vücut taramaya geçiyor bizimkiler.
Aha.
Tam kafadan.
Abi hadi ya.
Sanki geldim. Eli verme.
Kafa avcısı.
Kafaya koydum ben.
Adam bizon almış ya. O bak pusanı gördüm beyler, onu izleyin sadece.
Hadi abi 6 fark kaldı. Az bir şey kaldı.
Sadece onu izleyin.
Döndürürüz.
Direkt onun kafasına atlayacağım.
Göstermeden oynayın.
Tam kafadan.
TC kullanıyor musun kardeş?
Kanka ünvanlı adam alıp kullanıyor diye kullanıyorum ben de TC'yi.
Atlayamadım ki.
TC puanlı değil.
Ünvanlı.
Benim bildiğim.
O zaman alıp da puanlı değil kanka. Ünvanlı.
Aynen. O mantığa hiç girmeyin.
Öyle olacaksa bildiğin MP4 falan kullanma. MP5 falan kullanmamız lazım. Biz onu da yaparız yani bu elden sonra.
Kask koruması.
Kaskı düştü ya.
Ben ona da okeyim yani. Ona bakarsan Chris de ünvanlı, puanlı değil.
Canım 6. İlk gelen kişiyi ölürüm ya.
Ben de bir şey çekerim. Bir şey kanka.
Çek kanka, Chris oyna, P90 oyna. Bizim amacımız burada şey, hani 100 CP ve 3 ürün oynamak.
Yok.
Aslında silah da kısıtlaması olmayacaktı da. Silahta da ünvan veya puanlı olmaması daha mantıklı oldu.
Canımız az olunca sıkıntı oldu.
Helal olsun.
Ama yani oyundaki en sevdiğim silah P90 beyler.
Baybars sokmuyor beni sağa, helal olsun. Şimdi Pimdat'a da laf ederim ama. <laughs>
Aynen. Hadi oradan.
Bir gösterse şuradan gelecek birisi.
İyi değiştireyim hadi.
3.
Ortam nasıl görüyorsun ya?
Nasıl görüyorum?
O nasıl kask ya?
Pierrot.
Adamların kaskı koruyor, bizimki çöp. İyi bir maske de lazım bize beyler.
Alırım anıma.
Abi hadi 5 fark var burada. Hadi 5 fark ya.
Ama ayıptır la. <laughs>
Tam kafadan.
Böyle kellesini aldım onu.
Mide döndü o da.
Kafa avcısı.
Oğlum bir canım kaldı lan baybat. Bir vuramadan gitti.
Ramo hadi Kürşat hadi. Vermeyelim şöyle.
Vermeyiz onu da.
Hadi abi hadi. 3 fark kaldı.
Siz de şey yapın.
Geride oynayın. Vermeden oynayın.
Bir Chris'e döneyim ya. Bir de biz dual çekelim beyler.
Hadi be.
Hep onlar mı dual oynayacak?
Helal abi. 3 fark. 3 fark.
Tam kafadan.
4.
4.
Ay fena vurdu.
İki kişi kas koruması.
Mermi bitti ya.
Hadi abi 2 kaldı. Aldık.
Salmayın beyler, alalım bu maçı bak. Orçun hadi.
Aldık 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 rahat.
Aldın ama neyi biliyor musun?
Babayı.
Aynen. Karşımda biri var da gelir mi çok.
Neredesin? Bir görsem ebeni fondikleyeceğim de.
Lan.
Solda solda. Ortaya kendi basısına kaçtı.
Şimdi göstermeyin abi.
Ah beyler.
Hadi. Çok iyi.
Sıkıntı ya. Oyun gidecek gibi.
Helal.
Adamlar öne geçti.
Mermi bitmiş. Finko.
Oyunu verdik adamlara.
Destek at.
Hadi Ramo 3 farklı. Helal. Geliyorum.
Abi hadi. Geride kalın. Base kaçın.
Şuradakini bir vurursam oyunu alır gibiyiz. Helal. Tamam dönün şimdi.
Dönemiyorum. Kaçamadım oradan. İkisini alsam.
Hadi hadi. 2 öndeyiz. Aldık.
Onu vurmam lazım.
Abi hadi hadi ölmeyin abi.
Bir daha gösterirse vuracağım.
Ya almamız lazım bunu.
Şurada bir yerde silah da yok ki alsak.
Çok iyi.
<laughs> Dönün be. Ah.
Lan.
Ramo hadi bir kill.
Ah be.
Helal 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 helal.
Gittik oyunu verdik. KDS düşmesin diye çıkıyorum bu arada.
Açılmayın, açılmayın.
Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Helal.
Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim.
<laughs> Vallahi kriz.